Diyor, Firavun için dua etti. Firavun'u kutsadı. Biliyor musunuz siz bu ayeti? Yaratılış bölümünde. Niye biliyor musunuz? Söyleyeyim mi size sebebini? Niye? Çünkü Yakup'u Tanrı zenginleştirdi. Ama kimi kullandı? Firavun'u kullandı. Firavun Yakup'un ve Yakup'un ailesine en iyi topraklar verdi. En güzel yerleri verdi. Ve öyle zenginleştiler, öyle zenginleştiler ki hatta Mısırlılardan bile zengin olmuşlar. Öyle yazıyor. Ve ayrıca, ayrıca öyle görkemli, öyle bir görkemli yaşam olmuş ki o Yakup'un orada, Mısır'da. Ya öldüğü zaman uzun kilometrelerce uzunluğunda bir kortej olmuş. Cenaze korteji. Ve ona da Mısır firavunu katılmış en önünde. Düşünebiliyor musunuz? Sanki adamın kralı öldü, padişahı öldü. Biliyor musunuz niye? Çünkü Yakup onu kutsadı ya, ona hayır dua verdi ya, onu bereketledi ya. Adam Yakup gelmeden önce birmiş, olmuş herif iki adam. Yani daha da bizi. Yani burada dedi yani, zenginliğin tadını, zenginliğin tadını çıkartmış Firavun. Anladınız mı? O yüzden de o ölünce öyle üzülmüş ki çok büyük bir kortej yapmış ve en önünde de kendisi olmuş adam. Görüyor musunuz? Yani dememiş ya kardeş bizim, ben kendimi zaten Tanrı olaraktan görüyorum da bu adam beni hiç Tanrı olarak görmedi yani. Ve aynı zamanda da bunun bir başka bir tanrısı var, ne gördük ne duyduk yani kendisini. Lan öldü de kurtulduk bari dememiş adam. Anladınız mı? Mevzuyu anlayın yani. Burada anlamanız gereken şu. Siz kutsamak için, hayır dua vermek için geldiniz. Yani siz buraya şey için gelmediniz. Yani işte ben burada geleyim, yaşayayım, edeyim, Tanrı'nın her türlü şeyi çıkartayım, rahatla ereyim. Ondan sonra da işte ya o yüzden zaten herkes ölüyor. Ben de ölüp giderim Rabbim Tanrı'nın yanına. Gidemeyeceğim. Kendinden başka kimseyi düşünmüyor. İster imanlı ol olma. Gidemeyeceksin. O yüzden de ne yapmalısın? Tanrı'yı göre hareket etmelisin. Bak ne diyor burada? Çağrıyı. Yani bunun için çağrıldınız ve bunun için de yaşamalısın. Evet. Hemen son iki ayet dedim ya, benim için önemli olan son iki ayete geldik. Dedi ki, diyor ki burada, ey Timoteos, sana emanet edileni koru. Bakın şimdi. Emanet edilen nedir? Timoteos'a Tanrı'nın sözü, iman. Tanrı'nın sözü iman. Yani burada bahsettiği şey imandan bahsediyor. Peki bunu niye söylüyor? İşte ben o yüzden bu iki ayeti çok seviyorum. Niye söylediğine hemen bakalım. Neden söylemiş? Diyor ki, kutsallıktan yoksun, boş sözlerden, yalan yere bilgi denen düşüncelerin, Çelişkilerinden sakın. Kimileri bu sözde bilgiye sahip olduklarını ileri sürerek imandan saptılar. Tanrı'nın lütfu sizlerle birlikte olsun. Yani kimileri buna göre imandan saptılar. Şimdi burada Pavlus ne demek istedi biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bir pastörsünüz, bir yerde hizmet ediyorsunuz. Derken birisi kiliseye geliyor. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Oradan da birisi, ooo abi hoş geldin falan. İşte ya hanımefendi hoş geldin filan. E ne oldu? Ya pastörüm bu var ya doktor abi. Ya öyle mi? Aa ne kadar güzel. Buyurun hoş geldiniz. Pastörüm bu, bu mühendis ha. Mühendis bu. İşte bu, ya bu var ya bu bilgisayar uzmanı filan. Allah Allah. Öyle mi? İyi, ne kadar güzel. Sonra kilisedekiler bunun etrafına topluyor. Şimdi bu arkadaş çok bilgili ya. Bizim pastör kaldı kenarda. Adamda her türlü şey var. Pastör kenarda kaldı. Hatta öyle bir zaman geliyor ki ya acaba bunu nasıl pastör yapabiliriz? Ya şimdi çok bilgili yani. Bizim pastör ilkokulu bitirmiş mi bitirmemiş mi belli de değil. Anladın mı? Yani işte Tanrı'dan birkaç tane söz öğrenmiş orada. Çıkıyor çıkıyor anlatıyor. Adama kardeş dört tane üniversite bitirmiş. Yani. Abi hangi ülkede okumuştun? Falanca yer filanca yer filanca yer filanca yer. Adamda her türlü bilgi var abi. Aa bir de kitabı okusun. Süper, tamam. Oldu bu. Niye? Kutsal ruh var mı? Mukaddes ruh lazım değil. Adam her şeyi biliyor zaten ya. Adamın bilmediği mi var? Adam kaç tane üniversite bitirmiş, senin haberin var. Adam doktor var. Sen kimsin? Mühendis, bilgisayar uzmanı. Falan filan filan. Ha, işte burada Pavlus bunu söylüyor Timoteos'a. Olur da diyor hani birileri çıkar gelir böyle. Hani az önce tarif ettiğim insanlardan. Sonra senin kilisendeki insanlar da onu tarif etmeye başlarlar. Derler ki ooo.